Sait, belediyede fen işlerinde çalışan, seyrek saçlı, donuk bakışlı, orta yaşlı, hiç evlenmemiş bir mühendisti. Ve kendisinin normalde merdiven basamaklarını saymak gibi bir huyu yoktu. Birbirinin aynı yaz günlerinden birinde pek de zor olmayan bir mesainin ardından dolmuştan inip yolun karşısına geçtikten sonra evinin istikametine uzanan merdivenli sokağın basamaklarını sayarken buldu kendini. Kravatı gevşek, gömleği terliydi. Sağ kolunda ceketini, vücudunda yolun yorgunluğunu taşıyordu. 93 son, dedi düzlüğe eriştiğinde. Herhangi bir şey düşünmedi. Yorum yapmadı. Birkaç saniye sonra sayıyı bile unuttu. Eve varıp bir duş alsaydı da kendine gelseydi. Sonra da tuttuğu takımın hazırlık maçını seyredip yeni transferler nasıl oynuyormuş görseydi. Maçtan sonra zaten uykusu gelir, bir anda kendini ertesi günün sabahında bulurdu. Belki de aynı günün, hatta dünün. Ne farkı vardı ki? Birkaç hafta sonra basamakları tekrar saydı sebepsizce. Bu kez mesaiden değil, lise arkadaşlarıyla buluşmadan dönüyordu. Sağlam içmişti ama eve tek başına dönemeyecek kadar değil. 97 diye fısıldadı son basamakta. Geçen sefer 93 değil miydi? Diye düşündü. Yanlış hatırlıyordu herhalde. 93 ile 97 gayet rahat karıştırılabilecek sayılardı. 95 olsa karışmazdı bak. Aman ne fark ederdi ki? 4 sabah sonra merdiven başında yerdeki bir şeyi gagalayan sıska bir güvercin iki adım ötesinde durakladı Sait. Şu basamakların kaç tane olduğunu öğrenmeye karar verdi. Tıkır tıkır indi aşağıya. 91 mi? Dedi. Allah Allah. Neyse. Akşam dönüşte birkaç basamak tırmandıktan sonra aklına geldi saymak. İnip baştan başladı. Sonuç 99 çıkınca kendini iyiden iyiye rahatsız hissetti. Merdivenlerin tepesinden aşağıya bakıp düşündü. Sağ ve sol taraf arasında bir çeşit kod farkı mı vardı acaba? Dikkatlice inceledi. Bazı basamaklar kırık döküktü. Evet ama hepsi en sağdan en sola düzgünce uzanıyordu. Fark falan yoktu. Bir dahakine daha ciddi ele alacağım şu meseleyi, deyip evine gitti. Ondan başka kimseyi barındırmayan sıcak yuvasına ulaştığında konu tamamen aklından çıkmıştı.
Sonrakinde yanında iş yerinden bir arkadaşı vardı. Eşi memlekete gitmiş, kendisi de yanına anahtar almayı unutmuştu. Dolayısıyla o gece Sait'te kalacaktı. Ertesi günde başının çaresine bakacaktı. Sait misafir sevmediği için eşi gelene kadar onda kalmasını teklif etmemişti. "Şu merdivenlerde kaç basamak vardır sence?" diye sordu havadan sudan konuşur gibi. Arkadaş şöyle bir yukarı baktı. 100 falandır herhalde. Kaç tane var? Sayalım beraber. Olur, dedi arkadaşı. İkisi de fısıldaya fısıldaya çıktılar. Sait böyle olacağını bilseydi sesli saymalarını isterdi. Çünkü kendisininki 98 çıkarken arkadaşınınki 103 çıkmıştı. Eksik saymışsın dedi arkadaşı nefes nefese. Çok sigara içerdi. Garipsemedi Sait. Asıl sen fazla uçmuşsun diye suçladı. Adam gibi dikkat etsene. Aa, şuna bak. Sanki dünyanın en önemli şeyi. Kusura bakma ya, bir an kendimi çok kaptırdım. Sonuçta 103,5'ta karar kılınarak tatlıya bağlandı mesele. Fakat Sait'in zihninde hiç de tatlıya bağlanmamıştı. Eve gittikten sonra bile düşünmeye devam etti. Nasıl olur da her sayışta farklı çıkardı ya? Üstelik yan yana yürüyen iki kişinin bile tutmuyordu. Gidip tekrar deneyesi vardı ama sokağın iki yanındaki evlerde oturanlar aşağı yukarı mekikle okuyan biri hakkında ne düşünür, neler konuşurlardı? Ertesi gün cumartesiydi. Sabah kalkar kalkmaz merdivenlerden indi. 79 saydı. Arkadaşıyla güzel bir kahvaltı yapmak için bakkaldan ekmek, peynir, sucuk alıp tekrar çıktı. 90 saydı. Akşam arkadaşını yolcu ettikten sonra tekrar indi. 81. Çıktı. 92. Gece yarısı uyuyamayınca el fenerini kapıp sokağa indi. Bir tebeşir buldu. Sayıları yaza yaza 82'ye vardı. Tırmanırken bazı basamakları kaçırdığını fark etti hayrette. 9 tane yeni eklenmişti. Tebeşir tozu dokunmamış. İşte kanıt diye düşündü. Basamakları sürekli değişen büyülü bir merdivenli sokak keşfettim. Meselenin üstüne daha da gidebilirdi. Ama araya hayat gailesi girdi. Ertesi sabah henüz alarmı zırıl zırıl ötmemişken, gerçi zaten günlerden pazardı, kurmamıştı ki. Ankara'dan telefon geldi.
Çevirmeli telefonun ahizesini kaldırdı. Babasıydı karşı taraftaki. Annesi rahatsızlanmıştı Sait'in. Hekime göstermişlerdi. Ama adam bir iki ilaç yazıp yollamıştı. Çok güven vermemişti babasına. Patronundan bir hafta izni koparıp yanına gitti. İznin 6. gününde vefat etti kadın. Bu kimsenin beklemediği bir şeydi. Yoğun üzüntü, cenaze işleri, taziyeler derken merdiven Sait'in aklından tamamen çıktı. İstanbul'a döndüğü gün ev sahibi uğradı. Makul bir dille öğretmen olan oğlunun İstanbul'a tayin olduğunu ve burada oturacağını, dolayısıyla Sait'in bir an önce çıkması gerektiğini söyledi. Sait başını salladı. Üç yan sokakta pembe binanın girişinde Mualla var, dedi kadın. Evlerinden biri boşa çıkmış. Ona bak istersen. Olur abla, merak etme, hallederim birkaç güne. Sağ ol yavrum, mecbur olmasam. Mühim değil abla. Başın sağ olsun bu arada. İşittik, çok üzüldük. Sait o zamana kadar verdiği kiranın 1,5 katına Mualla Hanım'ın evini tuttu. Piyasa böyleydi. Yapacak bir şey yoktu. Efsunlu merdivenlerle işi kalmamıştı. Uzaktaydı artık. 2 yıl sonra bir gece evine dönerken yolunu karıştırdı Sait. Meyhaneden dönüyordu. Bu kez adam akıllı sarhoştu. Üç yan sokaktan gireceğine merdivenli sokağa sapı vermişti. Hata yaptığını anladı ama yolunu değiştirmedi. Nasıl olsa oradan itibaren de evini bulabilirdi. Ama bir tuhaflık vardı. Ortada merdiven yoktu. Herhalde basamaklar eskidiği için yıkmışlar, yerine eğimli bir rampa yapmışlardı. Akıl edememişler. Karda kışta insanlar hep kayar burada, diye düşündü yarı bilinçli. Yavaş yavaş sallanarak tırmandı. Kaç basamak vardı o merdivende? 93 mü, 97 mi? Dedi rampanın ortalarına vardığında. Etrafta sorusuna cevap verecek kimse yoktu. Şimdi 0, dedi. 0 basamak. Güldü. Çok komik bir şeymiş gibi. O an beynindeki mühim damarlardan biri çatladı. Ağır ağır sızdı kan beyin kıvrımlarına. Gözleri kararırken kalp atışlarını hissetti. Kaç vuruyordu acaba dakikada? Önemi var mıydı? Biraz sonra 0 olacaktı nihayetinde. 0.
Yere yığılırken basamak sayılarının neye göre değiştiğini anlamıştı. "Sabaha kadar öylece yatmış ha," dedi acil tıp teknisyeni. Bedeni sedyeyle aşağıya ambulansa taşıyorlardı. Basamaklar çok dik olmasa da yoruyordu. "Öyle, yazık, gencecik adammış," dedi sedyenin öteki tarafındaki arkadaşı. "Kaderi böyleymiş, ne yapacaksın?" Bedeni epeyce seyircinin önünde ambulansa yerleştirildikten sonra ambulansın sürücüsü yukarı doğru uzanan merdivenli sokağa şöyle bir baktı. "Faik, kaç basamak vardır sence burada?" "Ne bileyim abi, hadi atla gidelim. İşimiz gücümüz var," dedi yorgun adam.